Milönü esnafından Şahin Aras'ın yurt dışında yaşayan amcası Palabıyık köyünden gelme Veli Aras vefat etti. Adil, Adalet ve Ayla Aras'ın babaları, Erdoğan Çakmak'ın kayınpederi, Mustafa ve Şerife oğlu Veli Aras'ın cenazesi Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Cemevi'ne getirildi. Dede Şahin Polat'ın duaları eşliğinde helallik alınmasının ardından merhumun cenazesi Palabıyık köyünde sevenleri tarafından toprağa verildi. Cenaze törenine Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayları Halis Durkaya, Ulaş Yıldırım, Turgut İlgü, Ticaret Borsa Başkanı Ali Bektaş, Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe örgüt yöneticileri, iş adamları, siyasiler, Aras ailesinin dostları ile çok sayıda vatandaş katıldı. on dokuz nokta T V ve Radyo Gün ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.